Herkes merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi hep yeni videomla yeniden karşınızdayım Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikoğlu'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi arkadaşlar. Sağlıkla takip kalın takipte kalın takipte unutmayın.